Evet, herkese merhabalar arkadaşlar. Ne Oynasan yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle Call of Duty Advanced Warfare oynuyoruz. Hepiniz hoş geldiniz. Bir inceleme videosu olacak bu da. Hepiniz hoş geldiniz tekrardan. Biliyorum çok uzun bir süre oldu. Ben bu oyunun inceleme videosunu çekmeyi planlıyordum, düşünüyordum. Ama aksilik işte çekemedim. İnceleme videosu şimdi geliyor.
정문을 확인해. 이쪽이야.
Ne oldu?
Contact, contact.
Bizimkiler hallediyor zaten. Yalnız ben hangi ara vurdum onu anlamadım. Hacı bir çekil çekil. Vur şunu ya, ben vurmayacağım zaten. Çekil. Kapıda durmuş adamı vurdu ya. Call of Duty bildiğiniz gibi grafik motorunu değiştirdi.
Got a sheer drop on this side. Clear spot over here. We'll have to jump down.
Yeni bir grafik motoruyla geliştirdi bu oyunu.
Everyone get your boosters ready.
Çok süper bir oyun.
Remember, short burst to control your fall.
Değişik özellikler var. Tamam. Böyle mesela çok değişik bir özellik bu. Bu neymiş? Zıpla sonra F'ye bas. Ha. Anladım. Alttan ateşliyor bizimki. Ya da yandan. Tamam. Hızlı düşmeyi engelliyor. Haydi gidelim. Oo. Oo. Oyunu aşırı teknolojikleştirmişler. Şu arkadaşlarına görülebileceği gibi. Abi selamlar.
Solid copy, Bravo 3-2. Negative on case back. Do what you can.
Haydi. Ne oluyor lan?
Badger Squad, 227, providing support for Demo Team 1.
Boş konuşmayın, boş konuşmayın. Oha ya.
What's your position?
Adamlar yapmış ya. Oo.
All right, we're moving.
Oha. Ne oluyor lan?
Badger 01, be advised, we are tracking a drone swarm heading your way.
Nereye, buraya mı gidiyorsun? Ne oldu?
Everyone, keep your eyes open.
Follow'luk adamlık burada lan. Nereye gidiyoruz? Nereye? Bir dakika, bir dakika. Hacı ben yerde kaldım, bir dakika. Nereye gidiyoruz? Ateşe bakın, şu ateşe bakın ya. Of.
Watch your head.
Oha. Oo. Oo. Oha. Oo. Oha. Oo.
Contact!
Teknoloji. Teknoloji gelişmiş ya. Nereye gidiyoruz?
Hadi bakalım. Ölün lan. Tamam koş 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 koş. Değil. Ha, orada birisi var, gördüm. Tamam, headshot vurdum. Hop, reload reload. Oha, reload bile gelişmiş be. Tamam, birisi gitti. Follow, devam et devam et devam et. Devam et. Nereye gidiyoruz? Buraya mı? Kapıya F geldi. Niye?
Here it comes!
Hadi F yapayım, ne oldu?
Whoa! Everyone get down! Drone! Drone! Holy shit!
Oha, bu ne lan? Oha, yürü yürü yürü, geliyorlar lan.
Grab cover! Grab cover!
Lan!
Protect yourself!
Hoş lan!
Someone get on that turret!
Oğlum bu ne? Oğlum yürü yürü yürü, bu ne lan? Hoş! Left mouse, left. Left. Gir lan içine, gir gir içine gir.
Mitchell, get to the turret!
İçine gir.
Keep those drones off us!
Oo!
Need to buy time for the EMP to
Hacı dayı, bunu yapmayacaktın hacı dayı.
They're all over us!
Bunu yapmayacaktınız. Teknoloji bu işte, teknoloji. Teknolojinin köpeği oldum.
I can't get a lock.
İşte teknoloji bu adamım.
Drone!
Teknoloji. Gelmeyin lan. Sizi yeni teknolojimle döverim. İşte bu teknoloji ya. Teknoloji.
He's at 50%!
Ölün lan. Vurmayın lan. Değişik yaratıklar. Pis robotlar. Patlayın hepiniz. Of be, patlamaya bak be. Nasıl vuruyorum ya? Çok çok seksi vuruyorum. Üstünde gezmeyin yalnız, yaptığınız ayıp. Toplanmayın bir yere, toplanmayın.
Taking heavy damage.
Arkadaşlar ölür müsünüz? Ölün lan. Woo! İşte bu adamım. Ne oldu lan? Virüs mü girdi?
He charged! Fired off!
Oo! Wow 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 wow. Holy shit nigga. Bu ne lan? Oo!
Over here.
Ohohoho!
Use your boosters.
Teknoloji! Olmadı, bir dakika. Bir dakika. Onu sahneye geri alıyoruz. Aa! Teknoloji! Teknoloji! Teknoloji!
Go, go!
Teknoloji!
We need to push through the
Teknoloji! Teknoloji! Tamam. Şimdi nereye gidiyoruz hacı? İçeri mi girdik? Alışveriş merkezi. Hoş bulduk alışveriş merkezi. Palav.
Zipliners coming in!
Ne oluyor? Oha! Ölen öl. Bomba yok mu ya? At bombayı. Oha! Bu ne lan? Nasıl bomba bu? Allah'ım! Teknolojinin köpeği olacağım. Lan tam vuracağım zaman adam eğildi ya. Hacı şunu bir reload etsenize. O nasıl bir teknoloji be? Oğlum beni vurma, beni vurma. Bacağına sıkarım ha, topuklarına sıkarım. Aa, bir tane daha vuruyor, dur. Dur, çök çök çök. Çök hacı dayı, siz vurun, ben burada dinleniyorum. Bak şu kaldı değil mi? Nerede o? Al. Öldü. Bitti mi? Bitmedi. Yanında bir kova bal hediye. Başka ne var? Neredesiniz lan?
Go, go!
Ya şu götü kaçırmayın ya. Oğlum çekil göt dedim, adam götünün ölüm geçti ya. Heh tamam öldü. Şu sniper denilen illeti bir öldürdük mü? Tamamdır. Yalnız öleceğim ben. Tamam, sniper öldü. Hop işte bu. Hacı beni koru hacı. Soldan geliyor. Allah belanı, tam yerine geçmişim. Sniper ayaklandı yine. Tamam. Şimdilik iyiyiz. Tamam. Hop. Nereye birader, nereye nereye sen nereye?
Tamam, bu da gitti. Hop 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 hop. Bu da gitti. Değil mi gitti? Aa, bir tane sniper mı var orada bizden mi yoksa bilemedim. Çök şuraya, çök şuraya. Çök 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 çök. Pusma şerefsiz, pusma. Baba baba. Al. Selamünaleyküm. Nereye gidiyorsun? Yalnız yine herkesi bana öldürtüyorsunuz, ayıp oluyor.
Go, go!
O iyiymiş ha. Teknoloji. H.
Need to cross over to the other side. Get your boosters ready.
F. Hacı dayı ne yapıyorsun? Hacı dayı nereye?
You live once.
Allah!
They're up.
Lan! Benimki bozuk çıktı.
Nothing like base permanent.
Selamünaleyküm. Gel gel, boş burası.
City's fucked.
Secure that shit. Keep moving.
Adamlar gitmiş zaten ya. Selamünaleyküm. Bunlar ne? Kola. Gerek yok. Burada ne var? Yok, gerek yok. Oyun süper ya. Güzel. Yani teknoloji tarzı oyunları seviyorsanız, mesela Titanfall tarzı mesela. Örnek verecek olursak. O tarz oyunları seviyorsunuz ya da bu tarz. Tam size göre bir oyun adamım.
Havoc launcher, dead ahead.
Grafikleri zaten geliştirmişler.
That's our target. We need to find our demo team.
They took out the whole street.
The North Koreans are knocking out major roads. We're gonna have to get around this sinkhole to get to the commercial district.
Dayı o gidiyor yalnız. Atlayayım mı aşağıya? Allah belanı versin!
Echo Team 1, this is Badger 01. Are you there? Over.
Lan şansı aşağı indim. Oo shit. Det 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 det.
Copy. We are receiving. We are proceeding on foot. ETA 15 mics.
Bap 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 bap. Süper oyun ya.
Okay, let's hustle, Badger Team.
Woohoo! Hacı dayı nereye? Nereye gitti lan o? Game save. Nereye? Aşağı mı iniyoruz? Aşağıda ne var ki? He. Hop. Benim benzin bitecek yakında ha. Lan!
Ya Allah aşkına alın şunu susun ya. Alın susun yani. Daha ne diyeyim. Yalnız bu kasma normal bir şey değil, ben onu söyleyeyim. Bu benim bugün çektiğim 7. video. Ondan dolayı, ondan mütevelliydin. Böyle bir sorun oluyor. Normalde yani kasmaz benim bilgisayarım. Hiç kasmaz. Hiç kasmaz. Yalan. Şimdiden de herkesten özür dileyim bu sorun için.
Contact 2 o'clock.
Bu ne? Ne olduğunu bilmiyorum ama. Haydi.
Clear. Through the subway car.
Allah belanı. Oo, bu neymiş? Ben bunu alacağım. Ya güzel değil bu. Beğenmedim. Geri ver. Benimki de mi bu? Tamam. Net. Ne bu? Tramvay mı? Tren mi? Trene giriyoruz. Metro. Aa, valiz.
They're popping smoke. Toss a threat grenade.
Q.
Contact 1 o'clock.
Ne oldu? Lan ne oluyor? Geliyorlar geliyorlar hacı. Oğlum bu nasıl bir teknoloji? Alın hepiniz ölün. Kimse ölmedi ya lan. Oğlum bu nasıl bir kasma? Ben şunları öldüreyim, bölümü bitireyim yoksa. Zaten size anladınız ne olduğunu. Anladınız ne olduğunu. Oyunun ne kadar güzel olduğunu biliyorsunuz zaten siz de. Bak beni vuran şerefsiz burada. Beni arkamdan birisi mi vuruyor? Allah belanı versin senin. İt. Nasıl vurdu ya? Bir dakika. Tranke hacın korika. Al. Al. Göt. İnden cani yoca. Nerede bu salak nerede? Allah'ın gerizekalısı. Öleceksin madem, niye götün dönüyor bana? Clear tabii, ben temizledim çünkü. Allah'ım şuraya çıkalım. Arkadaşlar oyun böyle süper bir oyun gördüğünüz gibi. İlk bölümü bitirip kapatmayı düşünüyordum ama bilgisayar biraz daha kasacak diye düşünüyorum. Neyse ilk kasacağı yerde kapatalım. Hadi sizi de güme getirmeyelim. İlk kastığı yerde kapatırız. Kastı kapat.
Bastards killed them all.
Bu sayılmaz.
Stay focused. Nothing we can do for them now.
Oyun süper. Çok güzel bir oyun. Call of Duty tarzı savaş oyunlarını ve Call of Duty'ye ayrı bir heyecanınız varsa, heyecanınız ne lan, merakınız varsa bu oyunu alın.
Get that gate open.
Çok güzel bir oyun çünkü. Dediğim gibi inceleme videosu. Senaryoya girmeyeceğim. Fazla spoiler da vermeyeceğim zaten, veremem, bilmiyorum. Oyun süper yani. Bu neymiş?
Kola, cips, su, patlamış mısır tarzı bir şey.
Get the gate, Mitchell.
Fıstık. Ya bir susar mısın? Şu bira. Ha, bira şu sarı olandan mı alsam? Red Bull ya şey marka vermeyelim. O tarz şeyden. Bu ne, ben mi açıyorum? Al. Aaaa! Ne oluyor lan? Vay, selamun aleyküm.
Blue, blue! ID yourselves. Atlas PMC Rescue Force.
Ha bizden, tamam. Evet arkadaşlar, oyun böyle. İlk kastı yerde kapatacağım dedim. Kastı oyun, adam da düştü zaten. Neyse. Yeni oyunlarla görüşmek üzere. Hepinize güle güle. Güle güle.